Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in 1. Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bugün sizden gelen talepler doğrultusunda Toyota Corolla mı, Honda Civic mi? Bu iki aracı inceleyeceğiz. Umarım faydalı video olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Toyota Corolla ve Honda Civic'i inceleme videosunu çekmeden önce ben de farklı videoları izledim. Nelerin anlatıldığına baktım. Orada anlatılan şeyleri tekrara düşmemek adına farklı yerleri kendi adıma çıkardım. Ve şu anda size daha önce anlatılmayan kısımları anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Toyota Corolla 1966, Honda Civic 1972 yılından itibaren üretilmeye başlanmış modeller. Yani 51 yıldır bu iki model birbirine rakip. Ülkemizde de her ikisi de çok fazla sevilmekte, tercih edilmekte. Ancak 11. nesile geldiğimizde ise her iki aracın birbirinden keskin hatlarla ayrıldığını, esasında C segment sedan bir otomobil olma dışında birbirine rakip olmadığını görüyoruz. Bunu neye göre söylüyorum? Teknik özelliklere baktığımda söylüyorum. Birincisi motorla ilgili başlayacak olursak Toyota hibrit teknolojisi, yani elektrikli teknolojiyle beraber 5. nesil motorunu üretirken Honda Civic'e baktığımızda hala turbo beslemeli benzinli motor ile üretilmekte. Dolayısıyla burada bir kullanıcı tercihi olarak motorda bir ayrım, keskin hatlarda ayrım söz konusu. Yani elektrikli bir araç tercih etmek isteyenin Honda Civic tercih etmek gibi bir şansı yok. Aşırı performanslı ki turbo destekli Honda Civic motorunda 182 beygirlik bir motor var. Aşırı performanslı benzinli bir motor tercih etmek isteyen kişinin ise Toyota grubunda Corolla'da bir işi yok. Yani hibrit motoru tercih edemez. Burada tamamen kullanıcı deneyimleri, sürüşteki beklentiler ayrıldığı için her iki araçta keskin olarak birbirinden ayrılıyor. Aslında bize farklı şeyler söylüyorlar, farklı şeyler anlatıyorlar, farklı şeyler sunuyorlar. Performans istiyorsak dolayısıyla 182 beygirlik Honda ile yolumuza devam edebiliriz. Ekonomi istiyor isek hibrit motorlu Toyota ile yolumuza devam edebiliriz. Bunun dışında radikal bir ayrım daha var ki Honda Civic sadece iki model üretti. Honda'da boş paket yok. Orta dolulukta ve tam dolulukta iki tane paket var. Yani size farklı alternatifler sunmuyor. Toyota'ya geldiğimizde ise durum değişiyor. Toyota'da farklı olarak Vision, Dream, Flame, Passion, X-Pack şeklinde farklı modeller söz konusu. Burada farklı farklı paketler var. Yani başlangıç paketi de var. Dolayısıyla buradaki paket farklı fiyat yelpazesine de yansıyor. Fiyat yelpazesine yansıması ne anlama geliyor? Ben bugün bir Honda aldığımda en düşük rakam 1 milyon 425 bin, en yüksek rakam ise 1 milyon 519 bin. Yani fiyat yelpazesi çok daraltılmış. Her iki model arasında %6 fiyat farkı var. Toyota'ya geçtiğimde ise başlangıç fiyatı olarak 1 milyon 182 bin, ki parantez içinde belirtelim bu araç 1 milyon 2 bin liraya kadar düşebiliyor kampanya dahilinde. 1 milyon 182 bini baz alıyoruz. Bu başlangıç paketi ve aynı aracı 1 milyon 718 bin lira gibi üst pakette fiyatlandırabiliyorlar. Bunun açıklaması şu aslında: aynı aracı biz farklı bütçelerle insanlara sunabiliyoruz. Buradaki bütçe ayrımı tam olarak %45. Başlangıç fiyatı ile full paket fiyatı arasındaki fark Tam olarak %45. Honda'da hatırlayın %6'dı. Bu da şu anlama gelmekte. Toyota ülkemize daha fazla satılacak. Daha önceki yıla bakacak olursak zaten bunu söylemek, tahmin etmek çok zor değil. 2022 yılında Toyota en çok satan 10 araç listesinde C segment için konuşuyorum. 4. sırada yer alırken Honda Civic 8. sırada yer alıyordu. Burada zaten böyle bir ayrımın karşılığında, bu ürün fiyat yelpazesi karşısında Toyota bir adım öne geçti. Yani biz ilerleyen zamanda ikinci eli çok daha hareketli, çok daha fazla satış adedinde olan ikinci el için konuşuyorum. Bir Toyota Corolla ile karşılaşacağız. Honda Civic ise biraz daha spesifik bir araç olacak. Şimdi geçmişe baktığımızda ise şöyle bir ikinci elde sarı site dediğimiz ilan sayfasına baktığımızda ise 2015-2020 yıllarında her iki aracın da ortaya çıkan ikinci el satış adetlerinin, şu anda satışa sunulan adetlerin birbirine çok yakın olduğunu görürüz. Ama bu denge önümüzdeki yıllarda bozulacak. Şimdiden bunu görüp sizin de değerlendirmenizi finansal olarak en azından bu açıdan bakarak yapmanız konusunda bir ışık tutmak isterim. Honda Civic ve Toyota Corolla'yı fiyat yönünden kıyaslayacak olursak ortalama 1 milyon 450 bin, 1 milyon 460 bin lira bütçeye sahip bir kişi Honda Civic'te Elegance versiyonu olmak üzere ister 129 beygirlik LPG'li versiyonu, isterse 182 beygirlik benzin versiyonu alabiliyor. Yani Honda Civic size paket satmıyor, motor satıyor. Diyor ki 1 milyon 425 bin lira liste fiyatı ile böyle bir param varsa ya ben sana LPG'li 129 beygirlik versiyonu vereyim ekonomi istiyorsan, ya da performans istiyorsan 182 beygirlik 240 Nm torka sahip 8.1 saniyede 0-100 hızlanmasına sahip olan versiyonu sunuyor. Her iki motoru da size aynı rakama sunuyor ama paketi sabitliyor. Diyor ki Elegance paket. Ben bu fiyata, bu bütçeye sana Elegance paket verin deyip motor satıyor. Toyota'ya baktığımızda ise Toyota da burada tamamen yine Honda Civic'ten ayrılıyor. Ben sana motor değil güvenlik paket donanım satarım diyor. Benim motorum sabit. 2 tane 3 tane alternatif sana vermiyorum. Yani sen bu paraya bir hibrit alamazsın. 123 beygirlik 3 silindirli versiyonu alırsın. Bu paraya da alabileceğin sana donanım sunarım diyor. 1 milyon 461 bin lira Corolla'nın Flame X-Pack Multi-Drive paketini satın alabiliyorsunuz. Yani otomatik şanzımanlı, söylediğim gibi 123 beygir 3 silindirli, donanım olarak nispeten ortanın üzerinde bir donanıma sahip bir versiyonunu alabiliyorsunuz. Toyota donanım güvenlik satıyor, Honda motor satıyor. Burada da keskin bir ayrım var. Pazarlama stratejisi, müşteri beklentisi, sürüş deneyimi ve insanların beklentilerine göre tamamen pazarlarını aslında ayırmış durumdalar. Bu da yine Toyota ve Honda'nın neden ayrıldığına dair 11. nesilde ilk videonun başına söylediğim sebeplerden bir tanesi. Gördüğünüz üzere ayrı şeyler sunuyorlar. Neler var donanım olarak baktığımızda Elegance'da? Elegance modeli Honda Civic'te satın alacak olursak söylediğim gibi ya 129 beygir ya 182 beygir, istediğinizi seçin. Bu size kalmış. Burada size sunulan donanımlara baktığımız zaman E-call dediğimiz acil çağrı arama sistemi, yorgunluk tespit sistemi gibi bir takım güvenlik unsurları, ısıtmalı koltuk, sunroof gibi konfor, 7 inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay gibi yine konfora yönelik donanımlar size sunuyor. Güvenlik ön plana çıkacak olursa Toyota Corolla Honda Civic'e fark atıyor. Bakın Honda Civic'te neler yok. Çarpışma uyarı sistemi, şerit takip, şerit koruma, destek, şeritte tutma asistanı, çarpışma hafifletici sistem, uyarlayıcı hız sabitleyici, aktif uzun far kontrol sistemi Honda Civic'in Elegance paketinde yok. Sadece Executive Plus full donanımda bunlar sunuluyor. Toyota Corolla'da Flame pakete geldiğimizde ise Toyota'nın sürüş, konfor ve güvenlik anlamında Teammate paketinde yer alan 15 tane özelliğin 8'inin Flame paketinde mevcut olduğunu görüyoruz ki bu özellikler acil sürüş durdurma sistemi, akıllı adaptif hız sabitleyici, düşük hızda ani hızlanmayı kontrol altına alınma sistemi, geri görüş kamerası, kavşakta çarpışma önleme sistemi, proaktif sürüş desteği, trafik işareti algılama sistemi, yaya, bisiklet, motosiklet algılama, PCS dedikleri sistemlerin tamamı var. İşin özü şu: Toyota güvenliğe önem vermiş, hem sürücünün güvenliğini, yolcuların güvenliğini önemsiyor, hem de diğer araçlardaki kullanıcıların, araç içindekilerin hem de yayaların, motosikletlerin güvenliğini önemsediği için çok ciddi bir paketi, güvenlik paketini siz Toyota'da satın alabiliyorsunuz. Ben Toyota'nın Teammate paketini incelediğimde çok memnun kaldım. Acaba ben de alsam mı diye düşündüm. Çünkü bizim amacımız A noktasından B noktasına sorunsuz, konforlu ve en önemlisi güvenilir şekilde varmak. Dolayısıyla bu özellikleri taşıdığı için ben de açıkçası Toyota'nın full paketini, Passion paketini acaba alsam mı diye düşünmedim değil. Belki ilerleyen dönemlerde neden olmasın. Toyota Corolla'nın ve Honda Civic'in birbirinden ayrılan, kullanıcıların beklentilerini karşılayacak şekilde öne çıkan özelliklerini size kendi dilimde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sorularınızı, merak ettiklerinizi, Honda ve Toyota hakkında düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Özellikle her iki araca da sahip sürücülerin, kullanıcıların bizlerle tecrübelerini paylaşması buradaki yorumları okuyan, videoyu izleyen insanlar için faydalı olacaktır. Sizlerden gelen talepler doğrultusunda videolarda otomobil inceleme devam edeceğim. Lütfen kanala abone olup destek verin. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız, desteğiniz çok önemli. Faydalı görüyorsanız diğer insanların da videoya ulaşabilmesi için en azından beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, saygılar, sevgiler. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere.